Teröristler durmak bilmedi. Eylemler ardı ardına geldi. Mersin'de teröristlerin hedefinde polis vardı. Toroslar ilçesinde devriye görevi yürüten zırhlı polis aracına ateş açıldı. Polisin karşılık vermesiyle birlikte teröristler kaçarak uzaklaştı. Ateş açılan noktada yapılan aramada patlamamış el bombası ve bir silah bulundu. Terör örgütü askeri noktalara da saldırdı. Erzurum'da Gökoğlan Jandarma Karakol Komutanlığı'na, Van'da Kara Kuvvetleri Komutanlığı 108. Topçu Alay Komutanlığı'na, Diyarbakır'da 4. Jandarma Alay Komutanlığı'na, Hakkari Yüksekova'da Kara Kuvvetleri Komutanlığı 7. Hudut Alay Komutanlığı Dağlıca Ana Üs bölgesine uzun namlulu silahlarla saldırıda bulunuldu. Terör örgütü PKK Şırnak'ta da bir askeri birliğe ve jandarma özel harekat noktasına, Bingöl'de ise bir karakola saldırı düzenledi. Beytüşşebap'taki saldırıda yaralı askerlerin olduğu belirtildi.
Ben hiç görmemişim.
PKK, Diyarbakır-Muş Karayolu'ndaki iki köprüyü de havaya uçurdu. Saldırılardan sonra bölgede ulaşım durdu. Sürücüler jandarma ekipleri tarafından geri çevrildi. Ağrı'nın Doğu Beyazıt ilçesinde ise İran'dan Türkiye'ye gelen doğalgaz boru hattına PKK'lı teröristlerce saldırı düzenlendi. Küçük Ağrı Dağı eteklerindeki Hallaç Köyü yakınlarındaki patlama sonrası metrelerce yükselen alevler vanaların kapatılmasıyla söndürüldü. Sabotaj sonrasında doğalgaz akışı kesildi. Mardin'in Dargeçit ilçesindeki kaymakamlık binası da sabaha karşı saldırıya uğradı. Bir grup PKK'lı terörist tarafından binaya roket atarlı ve uzun namlulu silahlarla saldırı düzenlendi. Saldırılarda ölen ya da yaralanan olmadı. Bu arada Türk Silahlı Kuvvetleri Şırnak Karaçalı Tepe'deki terörist gruba yönelik hava harekatı gerçekleştirdi. Hedefler tek tek imha edildi.